Merhaba Shotcut severler. Bu dersimizde Shotcut ile yazıları nasıl döndürürüz bunu öğreneceğiz. Bildiğiniz üzere Shotcut'taki yazı efektlerinde döndürme seçeneği yok. Bunu hemen bir test edelim. E, bakın burada videomuz seçiliyken hemen burada bir metin yazalım. Basit bir metin ekleyelim. Buraya ne yazalım? Şöyle kuşlar yazalım. Bakın şimdi seçeneklere bakın. Burada döndürme yapamıyoruz. Döndürme seçeneğini farklı bir video izi ekleyerek yapabiliriz. Şimdi bunu bir siliyorum ben. E hemen şurada bir tane iz ekliyorum. Bu izi ekledikten sonra buna katman eklemek için farklı açı geliyoruz ve renk katmanı ekliyoruz. Düğmeye tıklayarak herhangi bir renk seçmiyoruz. Bunu transparanda yani şeffafta tutacağız. OK diyoruz. Burada bir siyahlık oluşur. İmlecimi üzerine getiriyorum. Bu siyahlığın sürükleyerek bunu videonun üzerine bırakıyorum. Bunu videoyla da aynı uzunluğa getiriyorum. Aslında burada bir tane katmanımız var. Sadece görünmüyor. Şimdi bu seçiliyken üstteki katmanımız, buraya hemen e, filtrelerden metnimizi ekleyebiliriz. Metin yazıyoruz tekrardan. Basit. Ben buraya şöyle kuşlar yazıyorum. Birazcık küçültmek istiyorum. Şöyle aşağıya bir yere alayım ya da ortada dursun. Bakın şimdi bunu döndürebilmenin yolu yeni bir filtre eklemektir. Buraya döndür yazacağım. Hemen döndür ve ölçekle çıkar. Burada artık döndürme işlemini pekala bakın yapabiliriz. İsterseniz tabii ki bunu animasyon haline de getirebilmek mümkündür. Şöyle yapalım isterseniz. Şuna bir sıfır değerini verelim öncelikle. Videonun başındayız. Şuraya anahtar kare ekleyelim. Gitsin birazcık. Ne kadar gitsin? Yaklaşık şöyle bir beş saniye gitsin istiyorum ben diyelim ki. Şuradan beş diyelim. beşinci saniyeye gelsin. Şimdi burada ben burayı üç yüz altmışa getireceğim. üç yüz altmış derecelik bir döndürme yapacağız. Başa alıyoruz, oynatıyoruz. Bakın beş saniye içinde yazımız üç yüz altmış derece dönmüş oluyor. İsterseniz anahtar karelerde de değişiklik yapabilirsiniz. Anahtar karelere gelip yeni yeni anahtar kareler ekleyerek buradaki animasyonun davranışını da değiştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, böylece bir Shotcut dersinin daha sonuna gelmiş olduk. Sonraki Shotcut derslerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın diyorum.